Biyoloji kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz organik maddelerden karbonhidratlar. Karbonhidrat ne demektir? Karbonhidratın kelime anlamı sulu karbon demektir. Sulu karbon. Bunların genel bir formülü var. Formülü C N H iki N O N şeklindedir. Yani karbon ve oksijen aynı sayıda, hidrojen onun iki katıdır. Bu hangi şeylerde? Monosakkaritler için geçerlidir bu. Monosakkaritlerde. E, disakkarit ve polisakkaritlerde su çıkışı olacağı için hidrojen ve oksijen sayıları değişir. Genel formülleri bu şekilde. Yapılarında yani hangi elementler var? Yapılarında karbon var, hidrojen var, oksijen bulunuyor. Ve karbon, hidrojen, oksijen de bu şekilde sıralanması gerekiyor. Bunlar birinci dereceden enerji vericidir. Ne demek birinci dereceden enerji verici? Enerji verme sırasında e, ne yapıyor? İlk sırada kullanılıyor. Önce karbonhidratlar, sonra yağlar, sonra da proteinler. Yani ilk kullanılan karbonhidratlar olacaktır. Yapı maddesi olabilirler. Yapı maddesi olabilirler. Örneğin, örneğin bitkilerde selüloz, selüloz hücre çeperini oluşturur. Hücre çeperinin nesidir? Yapı maddesidir. Depo besin olarak da ne yapılabiliyorlar? Depolanabiliyorlar. Depolanabilirler. Bitkilerde örneğin nişasta olarak, bizde de glikojen olarak depo edilebiliyorlar. Bitkilerde nişasta şeklinde ne yapılıyor? Depo edilebiliyor örnek olarak. Bizde ne olarak depolanıyordu? Glikojen olarak depoluyor, depolanıyor. Bütün canlılarda karbonhidratlar var ama karbonhidratı üreten canlılar üreticiler. Üreticiler tarafından ne yapılır? Üretilir. Fotosentez veya kemosentezde üretilirler. Bunların yapı taşları, yapı taşları nedir? Glikoz. Yapı taşları neymiş? Glikozmuş. Bağları da glikozit bağıdır. Yani bu glikozlar arasında hangi bağ bulunacaktır? Glikozit bağı bulunur. Glikozlar arasında glikozit bağları bulunacaktır. Bunlar düzenleyici olmaz. Düzenleyici değillerdir.
Ve bütün canlılarda bu yapı taşları olan glikoz mutlaka bulunacaktır. Tüm canlılarda glikoz bulunur ve solunumda kullanılır. Solunumda enerji verici olarak kullanılır. Solunumda enerji verici olarak ne olur? Kullanılır. Şimdi bir daha bir karbonhidratların özelliklerine bakalım. Halk arasında buna şeker diyoruz biz. Karbonhidrat nedir? Şekerdir. E, karbonhidrat sulu karbon olarak isimlendirilir. Formülü C N H iki N O N'dir. Yapılarında karbon, hidrojen, oksijen var. Birinci dereceden enerji verici yapı maddesi olabiliyor, depolanabiliyor. Kim üretiyor? Üreticiler üretiyor ve yapı taşları glikoz, bağları glikozit, bunlar düzenleyici değiller. E, tüm canlılarda da bu glikoz ne yapılıyor? Kullanıyor. Peki karbonhidratların çeşitleri nelerdir? Çeşitlerine sırayla bakalım. Kaç çeşit karbonhidrat vardır? Monosakkarit, disakkarit ve polisakkarit olmak üzere üç çeşit ne vardır? Karbonhidrat vardır. Monosakkaritler tek şekerlerdir. Tek şekerler. Bunlar tek parçalıdırlar. Disakkaritler çift şeker ya da iki şeker olarak isimlendirilir. Polisakkaritler ise çok şeker, çok sayıdaki glikozun bir araya gelmesiyle oluşurlar polisakkaritler. Monosakkaritler üç karbonlu olabilir, dört karbonlu olabilir, beş karbonlu olabilir. üç karbonlu, beş karbonlu, altı karbonlu olabilir. Bunların e, değişik çeşitleri var. üç karbonlulara üçten dolayı trioz denilir. beş karbonlara penta, beş demektir. Pentoz adı verilir. altı karbonlara da heksadan dolayı hekzoz adı verilir. Oz eki şeker anlamındadır. Tri üç, penta beş, heksa da altı. Bunlar üç karbonlu şeker, beş karbonlu şeker, altı karbonlu şeker anlamında kullanılır. Peki trioz, pentoz ve heksozlara örnekler verelim. Ne var trioz olarak? Pürüvik asit var, pürüvat var. Bunu daha sonra solunum konusunda göreceğiz. Çok önemli değil ama beş karbonlular bizim için önemli. beş karbonlu şekerler bizim için önemli. Bu beş karbonlu şekerler biri deoksiriboz, Ki bu deoksiriboz neyin yapısında bulunacaktır? D N A'nın yapısında. Diğeri riboz. Riboz neyin yapısında bulunacak? R N A ile A T P'nin yapısında bulunacak olan şekerlerdir. beş karbonlu şekerler bunlar. Deoksiriboz D N A'nın özel şekeridir zaten. Riboz da R N A, A T P, N A D, F A D gibi moleküllerde bulunuyor. Özellikle R N A ve A T P'yi bilmemiz gerekiyor. altı karbonlulara geldiğimiz zaman altı karbonlulardan birincisi ve en önemlisi kimdir? Glikoz. İkincisi fruktoz ve üçüncüsü de nedir? Galaktoz. Glikoz, fruktoz, galaktoz. Bu üç şeker, bu üç şeker altı karbonlu monosakkarittir. altı karbonlu olduğu için üçünün de genel formülü C N H iki N O N'den dolayı N yerine altı yazıyoruz. C altı H on iki O altıdır. Üçünün de formülü aynıdır ama bu kapalı formül. Kapalı formülleri aynı, açık formülleri farklı olduğu için biz bunlara ne ad veriyoruz? İzomer diyoruz. Bunların kapalı formülleri aynıdır. Hepsinde altı karbon, on iki hidrojen, altı oksijen var ama bu karbon hidrojenlerin dizilişleri farklı olduğu için isimleri de farklı oluyor. Glikoz, glikoz tüm canlılarda bulunur. Tüm canlılarda olan bir şekerdir glikoz. İnsanlarda buna kan şekeri denilir. Bizim kanımızda bulunan şeker nedir? Glikozdur ki bu e, glikoz fazla olduğu zaman ya da az olduğu zaman şeker hastası oluyor kişiler. Bu kan şekerini insülin ve glukagon dediğimiz hormonlar ne yapıyorlar? Düzenliyorlar. E, ve solunumda da tüm canlılar bu glikozu ne yapıyor? Kullanıyor. Ama kim üretiyor bunu? Sadece üreticiler üretir. Diğer canlılar ne yapar? Kullanır. Üreticiler üretir ama tüm canlılarda bulunur ve kullanılır glikoz şekeri. Glikoz e, önemli şekerlerden bir tanesi. Bunu kesinlikle unutmuyoruz. C altı H on iki O altı formülü. Fruktoz meyve şekeridir. Meyve şekeri kimde bulunur bu? Bitkilerde bulunur. Meyve şekeri adı üstünde. Bitkilerde bulunacaktır fruktoz. Galaktoz ise süt şekeridir. Süt şekeri kim tarafından üretiliyor bunlar? Memeli hayvanlar tarafından e, üretilecektir. Memeli hayvanlar üretir ve sütün içinde bulunur. Bitkilerde galaktoz yoktur. Hayvanlarda da fruktoz e, üretilmez, e, hücrelerinde bulunmayacaktır. Şimdi monosakkaritlerin altı karbonlarına baktığımız zaman kimler var burada? Birincisi glikoz, ikincisi fruktoz, üçüncüsü galaktoz. Üçünün de formülü C altı H on iki O altı yani Aynı formüle sahipler, kapalı formüle. Bunlara izomer diyoruz biz. Hepsi altı karbonlu. Glikoz çok önemli, bütün canlılarda bulunuyor. Bizde kan şekeri ve kanda belli oranda bulunması lazım. Aynı zamanda, aynı zamanda glikoz beynin yakıtıdır. Beynin yakıtıdır. Kanda e, belli oranda şeker olmadığı zaman beyin hücreleri yeterince glikoz almadığı zaman çalışmaz ve kendisini yorgun hisseder insan. Çünkü beyin yeterince enerji üretemez. E, mutlaka biz beynimizi çalıştırmak için glikoz üretmemiz lazım. E, peki glikoz üret almazsak dışarıdan, dışarıdan almadık biz glikoz. O zaman ne olacak? Karaciğer hemen yağları, proteinleri glikoza çevirir ve mutlaka kanda belli oranda glikoz bulunur. Glikozun kandaki değeri insülin, insülin ve glukagon hormonları ne yapar? İnsülin ve glukagon hormonları kan şekerini düzenler. Kandaki glikozu ne yapar? Düzenler. Eğer kan şekeri fazlaysa ya da azsa o zaman ne hastası oluyoruz? Şeker hastası oluyoruz. Kan şekeri miktarı bozulursa, fazla veya az olursa ne oluyoruz? Şeker hastası oluyoruz. Evet, glikoza burada dikkat edeceğiz. Glikozun bir özelliği daha var. Kanser hücrelerini de besler. O yüzden çok fazla karbonhidrat tüketmek bir taraftan eğer vücudunuzda kanser oluşmuşsa bunu beslemediğinizi gösterir. O yüzden kanser hastalarının özellikle kan şekerini kontrol altında tutmaya çalışırlar. Şimdi gelelim kime? Disakkaritlere. Disakkaritler kaç tanedir? Üç tane. E, nedir bu disakkaritler? Birincisi maltoz, ikincisi laktoz ve üçüncüsü de sukroz. Üç tane var. Bunlar da izomerdir. Maltoz, laktoz, sukroz da izomerdir. Yani bunların da kapalı formülleri aynı, açık formülleri farklıdır. Çok şekerlerde ise ne vardır? Nişasta, glikojen, nişasta, glikojen, selüloz ve kitin dediğimiz e, neler vardır? Polisakkaritler vardır. Şimdi disakkaritlerle devam edelim. Disakkaritler maltoz, laktoz, sukroz dedik. Peki bunlar nasıl oluşuyor? Şöyle hemen aşağıya alalım. Eğer glikoz bir tane daha glikozla birleşirse, glikoz artı glikoz olursa o zaman ne oluşuyor? Maltoz.
Artı bir tane de ne oluşacaktır? Su. Çünkü, çünkü şurada iki glikoz arasında bir bağ oluşacaktır. Bu bağın adı glikozit bağıdır. Şimdi monosakkaritlerde glikozit bağı yok çünkü onlar tek başına, ama disakkaritlerden sonra disakkarit, polisakkaritlerde mutlaka glikozit bağları olacak. Şekerler arasındaki bağın adı glikozit bağı. Her glikozit bağı oluştuğu zaman bir de ne açığa çıkacaktır? Her bağdan bir tane su açığa çıkacaktır. Burada iki glikozun arasında bir bağ olduğu için bir su oluşmaktadır. Maltoz arpa şekeridir. Arpa şekeridir. Kim tarafından üretilir? Bitkiler tarafından üretilir. İkincisi glikoz artı fruktoz. Glikoz artı fruktoz eşittir. Ne oluşacak? Sukroz ya da sakkaroz. İkisi aynı şeydir. Artı artı bir tane de ne oluşacaktır? Su. Çünkü burada bir tane ne kuruldu? Yine glikozla fruktoz arasında da glikozit bağımız kuruldu ve sukroz oluştu. Sukroz dediğimiz şeker bizim evde kullandığımız kesme şeker, toz şeker yani çay şekeri diye isimlendirdiğimiz şekerdir. Şeker kamışı ve şeker pancarı gibi besinlerden elde edilir. Glikoz artı galaktoz eğer birleşirse o zaman ne oluşacak? Laktoz artı bir de ne oluşacaktır? Yine su oluşacak. Neden? Burada da ne oluştu? Glikozit bağı oluştu ve su açığa çıktı. Laktoz dediğimiz şey süt şekeridir. Süt şekeri. Bu da hayvanlar tarafından üretiliyor. Şimdi baktığımız zaman, baktığımız zaman maltozu kim üretecektir? Maltozu bitkiler üretecek. Sukrozu bitkiler üretecek ama laktozu kim üretecektir? Hayvanlar üretecektir. O zaman bitki hücrelerinin içinde laktoz göremeyiz. Hayvan hücrelerinin içinde de maltoz ve sukroz göremeyiz. E, bunları yalnız şöyle bir şey var. Hayvanlar maltoz ve sukrozu yiyerek sindirebilirler sindirim sisteminde. Ama hücrelerin içinde hiçbir zaman e, bu yapıları görmeyeceğiz. Demek ki ne varmış arkadaşlar? üç tane disakkarit bulunuyormuş. Bunlardan birincisi maltoz yani arpa şekeri. İkincisi sukroz yani çay şekeri ve üçüncüsü de laktoz yani yine süt şekeri, galaktoz monomer şekli, laktoz disakkarit şekli olmak üzere ne olacaktır? Süt şekerini göreceğiz. Bunlar disakkaritler. Bunları üret, kim üretiyor? Hangi hücrelerin içinde bulunuyor? Bunlar çok önemli. Şimdi son olarak polisakkaritlerle ilgili neyi söyleyelim? Polisakkaritleri de söyleyelim. Polisakkaritler nelerdir? Birincisi nişasta.
Nişasta. Nişasta nedir arkadaşlar? Bir polisakkarit. Şöyle ki e, glikozların yan yana yan yana dizilmiş binlerce glikozun birleşmesiyle oluşmuş yapıya biz ne diyoruz? Nişasta diyoruz. Nişasta bir polisakkarit çünkü çok sayıdaki neden oluşmaktadır? Glikozlardan. Şimdi glikozlar birleşir, birleşir, birleşir. N tane glikoz birleşir ve ne oluşur? Polisakkarit ya da işte herhangi bir e, polisakkarit olarak nişasta artı n eksi bir tane de ne oluşur? Su oluşur. Bakın n tane glikoz birleşirse n eksi bir tane su açığa çıkacak. Çünkü her iki glikoz arasında bir tane glikozit bağı ve bir tane de su oluşacaktır. Nişasta bitkilerde üretilen, nişasta bitkilerde üretilen nedir? Depo besin maddesidir. Bitkilerde üretilen depo besin maddesidir. Birincisi kimde üretiliyor? Bitkilerde. Ne maddesidir? Depo besin maddesidir. Peki nişasta bitkilerin en çok nerelerinde üretilir? E, organel olarak lökoplastta, lökoplast, burada depo e, ne olacaktır? Nişasta oluşacaktır. Depo nişasta. Bir de kloroplastta üretilir. Kloroplastta üretilir. Bu özümleme nişastasıdır. Bu geçici olarak üretilir. Hemen e, fotosentez bittikten sonra hani hücrenin e, kloroplastın ozmotik dengesi bozulmasın diye bu nişasta hemen glikozlar üretilince nişastaya dönüştürülüyor ama geçici. E, akşam olunca artık bitki fotosentez yapmayı bırakınca kloroplast hemen glikoza dönüştürüp hücrenin diğer kısımlarına bunu gönderiyor. Lökoplast ve kloroplastta üretilir. Özellikle lökoplastta üretilen depo nişasta nerelerde görülecektir arkadaşlar? Birincisi kökte, köklerde depolanır, gövdede depolanır, meyvede depolanır ve e, tohumda depolanır. Zaten bu nedir? Depo e, polisakkarittir. Buralarda kök, gövde, meyve ve tohumda ne yapacağız? Biz nişastayı e, depolayacağız. Bitkilerde bu şekilde bir durum söz konusu. Biz bir nişastayı sindirebilir miyiz? Evet, nişastayı sindirebiliyoruz. Neyle sindirebiliyoruz? Amilaz enzimi, amilaz enzimi ile ne olur? Sindirilir. Amilaz enzimi ile ne yapılıyormuş? Sindiriliyormuş ki bizim sindirim sistemimizde de bu amilaz enzimi var. Yani biz nişastayı ne yapabiliyoruz? Sindirebiliyoruz. İyot çözeltisi bunun ayırıcı, ayırıcıdır. İyot çözeltisi. Bunun diğer adı Lugol'dür.
ile mavi renk verir. Mavi mor renk verir. Bu nedir? Nişastanın ayıracı. Herhangi bir şeyde nişasta var mı diye düşündüğümüz zaman üzerine iyot çözeltisi yani lugol döküyoruz. Eğer mavi mor renk oluşuyorsa diyoruz ki bu nedir? Nişastadır diyoruz. Bu şekilde e, nişastanın özelliklerini vermiş olduk. İkinci yapımız ne olacak? Glikojen. Glikojen de üç farklı hayvan grubunda bulunacaktır. üç, pardon, üç farklı canlı grubunda bulunacaktır. Kimlerde bulunur? Bakterilerde, bakterilerde, mantarlarda ve hayvanlarda. Ne maddesidir bu? Bu da depo besin maddesidir. Depo besin maddesi olacaktır. Ama bu depo besin maddesi kimlerdedir? Bakteride, mantarda ve hayvandaki depo besin maddesi. Bitkilerde ise neydi? Nişastaydı depo besin maddesi. Ee, biz nerede depoluyoruz? Kas ve karaciğerde depolanır. Kas ve karaciğerde depolanır. Aç kaldığımızda kastakini değil, karaciğerdeki glikojeni kullanırız. Aç kalındığında karaciğerdeki glikojen kullanılır. Demek ki kanımızdaki karbonhidratlar, besinler bittikten sonra biz karaciğerdeki neyi parçalıyoruz? Glikojeni parçalıyoruz. E, bu glikojen kana glikoz olarak veriliyor. Yine bu glikojenin oluşumunda insülin ve e, glukagon hormonları, aynı zamanda kortizol e, ve bazen de adrenalin bunların oluşumu ve yıkımı için kullanılıyor. Neydi? İnsülin, insülin, glukagon, kortizol ve adrenalin. Bu hormonlar, hormonlar glikojen miktarının belirler. Bunların ayrıntıları e, ne yapılıyor? Endokrin e, sistemde anlatılıyor. Şu an için çok önemli değil. Sadece glikojenin ne olduğunu bilmemiz yeterli. Burada e, glikojende glikozlar dallanmış bir yapıya sahiptir. Glikozlar dallanmıştır.
Yani öyle diziliyor ki şöyle düşünün, glikoz, glikoz, şurada bir glikoz daha, şöyle, şöyle, sonra şu şekilde buraya bir glikoz, buraya bir glikoz, şu şekilde dallanmış bir yapıya sahip. Yani nişasta gibi düz bir zincir halinde değil. Nişastada da çok az bir dallanma vardır. Ee, ama glikojen bayağı bir dallı yapıya sahiptir. Gelelim üçüncü polisakkarit grubumuza. Nedir üçüncüsü? Selüloz. Selüloz kimlerde bulunur? Bitkilerde bulunur. Bitkilerin, bitkilerin hücre çeperinin ne maddesidir? Yapı maddesidir. Bakın bu depo madde değildir. Ne maddesidir bu? Yapı maddesi. Kimde, kimde bulunur? Bitkilerde. Ne maddesi? Yapı maddesidir. E, bunu otçulların, otçulların sindirim sisteminde yaşayan bazı bakteriler var. Sindirim sisteminde yaşayan bakteriler, yaşayan bakteriler ne yapar? Sindirebilir. Ama, ama insanlar, hayvanlar selülozu sindiremezler. Özellikle insanlar için yazalım. İnsanlar selülozu ne yapamazlar? Sindiremezler. Biz bunları sindirmeyip dışarıya dışkıyla beraber atıyoruz. Sindiremezler. Bu da selüloz için önemli. Şöyle, e, bunda glikozlar bir ters bir düz bağlanmaktadır. Selülozu oluşturan glikozlar. Glikozlar bir ters bir düz bağlanmaktadır. Bunları hepsi glikozlardan oluşuyor. Ama e, glikozların sayısı, işte bağlanma şekilleri, bağları aynı glikozit bağı ama bağlanma biçimleri biri dallanmış, biri ters bağlanmış gibi. Glikozlar bir ters bir düz bağlanmıştır. Son bir karbonhidratımız var. O da nedir? Kitin. Kitin kimlerde bulunuyor? Böceklerin kabuğunda. Böceklerin kabuğunda, bir de mantarların hücre çeperinde. Mantarların hücre çeperinde ne maddesidir? Yapı maddesidir. Ne maddesiymiş? Yapı maddesi. Bu da yapı maddesi. Selüloz gibi. Bu böceklerde ve mantarlarda bulunuyor ve yapı maddesi. Böceklerin kabuğunda bulunuyor, dış iskeletinde, mantarların da hücre çeperinde destek doku olarak bulunuyor. Kitin azot içeren tek karbonhidrattır. Azot içeren tek karbonhidrattır. İstisnadır.
Bunu ameliyat iplikleri yapmak için ne yapıyorlar? Kullanıyorlar. Ameliyat ipliği yapımında kullanılır. Önemli e, polisakkaritlerden bir tanesidir kitin. Azot bulundurması açısından e, çok önemli. Bir istisna olduğu için sorularda karşımıza çıkar. Şimdi burada depo karbonhidratlar hangileri? Yapısal karbonhidratlar hangileri? Onları öncelikle bir söyleyelim. Depo karbonhidratımız neydi? Nişasta ve glikojen. Bunlar canlılardaki depo karbonhidratlardan. E, yapısal olarak ise bulunan selüloz ve kitindir. Bunlar da yapısal polisakkarit olarak bulunacaktır. Evet, karbonhidratlarla ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar.